Arkadaşlar merhaba. Burada e, gördüğünüz kızarmış bir tavuk. Kızarmış tavuğu biliyorsunuz. Hepimiz tüketiyoruz. Aldığımızda da genelde çoğu kısmı kuru oluyor. Boğazımızdan geçmiyor. Yanında bir içecek olması gerekiyor. Biz bunu biraz daha lezzetli hale getirmek için ne yapacağız? Yağda kızartacağız arkadaşlar. Bunun içerisine biraz soğan doğrayarak soğanlı şekilde yapacağım. Bugün denerseniz siz de görürsünüz. Soğansız yağda kızartarak da lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavukları bu şekilde küçülttük ama bunu tavuğu ilk aldığınızda böyle küçültmenize gerek yok. üç dört parçada hafif yağda kızartsanız çok daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Burada şu an soğanımızı halka halka doğradık. Yağımızı koyalım şöyle. Hafif yağda bu soğanımızı bir soteleyip ondan sonra tavuğumuzu da içine atacağız. Lezzetli halde tüketeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğanlarımız halka halka sotelendi. Şimdi tavuğumuzu ekleyelim. Şimdi hafif karıştırıyorum. Şimdi tuzunu ekleyeceğim. Şu tuz olmasaymış bu yemeklere ne lezzet verecekmiş. İnanın düşünmek bile istemiyorum. Karabiber, tuz, soğan ve tavuk arkadaşlar. Harika. Yemeğimiz bu kadar arkadaşlar. Afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim.